Yeni medya nedir hocam?
Çok kısaca bizim hayat çizgimizde 80'lerden itibaren giren, işte teknoloji diye hayatımıza giren bilgisayarların 90'lı yıllarda internetle birleşmesi ve bu internetle birleştikten sonra artık bir teknoloji ağ etkisinin olması, daha sonra da özellikle bu medya ile birleşip aslında işte bilgi teknolojileri, telekomünikasyon ve medya disiplinlerinin bir araya gelerek yarattığı yeni bir alan diyebiliriz. Bu alan hani bizim bildiğimiz gibi sadece radyo, sinema, televizyon, gazete gibi hani kitlesel iletişimi değil, aynı zamanda birebir iletişimi de etkilediği için aslında hayatımızı bireysel, toplumsal, kültürel, siyasi, etik her anlamda etkiliyor.
Hı. Evet.
Dolayısıyla buraya bir hani 2020'li yıllardan itibaren buraya zaten bir hani etkileşim, iletişim ortamı olarak değil de mevcut hayatımızla, fiziksel hayatımızla birleşecek bir yaşam alanı olarak bakmak lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla biz buradaki işte ne diyeyim, her türlü yaptığımız şeyin aslında şu anda şu oturduğumuz noktadan dünyanın her yerine gittiğini ve bu her yerine gidişin de sadece kitlesel değil, aynı zamanda birebir, birden çoklu, çokludan çoklu gibi böyle bir sürü etkisi olduğunu unutmayalım. Bu hani normalde bazıları şunu söylüyor, işte gazete, televizyon ve radyoların sonuçta evrim çizgisinde yeni bir tezahürü diyorlar. Tam tersine onlarla hiç alakası olmayan bir dönüşüm ve bu dönüşümün de işte hayatımızın her alanını etkilediği şu an için bir iletişim, etkileşim ortamı diyorum ama yaşam alanına doğru da evrilen bir ortam bu.
Hı hı. Ben de işte Mart ayından itibaren buradan insanlara bir aklıma takılanlar adı altında bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum ve yaygınlaşarak da devam ediyor. Bu aslında benim çok da hoşuma giden bir şey. Özellikle de tabii sizin bölüm açısından da baktığım zaman, şimdi sizin mesela talebeleriniz var, o talebelerden bu alanda genişleyenler ve burada hizmet verenler de olduğunu görüyorum. Hocalar da var. Şimdi bu tabii salgın dönemindeki süreç, katılır mısın bilmiyorum ama bu alana olan ilgiyi ve belki de katalizör etkisiyle hızlandırdı diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun bu alanda?
Şimdi evet, yani ben 2004 yılından beri yeni medya dersi veriyorum. 2009 yılında Türkiye'nin ilk yeni medya bölümünü kurduk. Aşağı yukarı işte 12. senemize başlıyoruz. Fakat hani ilk dersi vermeye başladığımda ve ilk bölümü kurmaya başladığımızda herkes yeni medya nedir? İşte, ya işte bu çocuklar ne olacak? İşte mezun olduklarında ne iş yapacaklar falan diyorlardı. Ama Türkiye'nin ve dünyanın diyelim bu 10-11 yıl içinde geçtiği düzlem ve bu işte bu yeni alanın, yeni yaşam alanının hayatımızdaki son derece radikal etkileri aslında bize şeyi göstermeye başladı. Bu alanın önemini göstermeye başladı. Şimdi burada mesela pandemi döneminde baktığımız zaman hayatımızda biz hep işte ben yani yeni medya bölümünü kurduğumuzdan beri öğrencilere şu deneyimi yaşatmaya çalışıyorum. Çocuklara şimdi ders anlatıyoruz. Diyoruz ki işte hep o zaman ecek acaklı anlatıyorduk. İşte internet hayatınızda çok önemli olacak, işte bir sürü şöyle etki olacak, işte hayatımızda şunlar olacak, bunlar olacak falan.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra bu ecek acakların yavaş yavaş şimdiki zaman, hatta bazılarının geçmiş zaman olmaya başladığını gördük.
Harika.
Dolayısıyla hani öğrencilerin deneyimlerini de bu alanda hani kattığınızda zaten hani bu alanla ilgili anlattığınız şeylerin ertesi gün ya da ertesi sene aslında hani çok da fazla o örneklerin de artık genel geçer harcı alem olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla yapmanız gereken şey şu: bir, buradaki temel kavramları vermek ve bu işin nereden başlayıp oraya gittiğini görmek, göstermek onlara. Yani 10 sene sonra neyin geleceğini bile burada göstermeniz lazım. Ama şunu yapmanız lazım. Burada onu bir deneyimle yaşatmanız lazım. Mesela şu olmuyor şimdi bizim bölümde. Arkadaşlar işte dünya şuraya gidecek, şu olacak, bu olacak. İşte Google diye bir şey var. İşte o şöyle yapıyor. Dünyadaki her bilgi açık bir şeyinizin altında, klavyenizin ya da cep telefonunuzun ekranında dediğiniz noktada hadi artık her şeyi toplayın, işte kağıtları, kalemi çıkartın, alın şu kağıdı, oradan işte bir saat boyunca hiçbir şeye bakmayın ve şey yazın. Kafanızda olan ezberi yazın. Bu şimdi bizim hayatımızın deneyiminden kopuk bir şey. Dolayısıyla işte yeni medya ile bizim aslında öğretmeye çalıştığımız şey burada bu deneyimi gerçek anlamıyla yaşatmak ve bunu da sınavıyla, ölçme değerlendirmesiyle, ders veriş şekliyle layıkına göre yapmak. Biz 10-11 yıldan beri, bölümü kurduğumuzdan beri, ben işte 17-18 yıldan beri bunu zaten bu şekilde yapmaya çalışıyorum. Yani deneyim bu şekilde yaşatmaya çalışıyorum. O yüzden benim öğrencilerim bilir ki onların erişmeye çalıştıkları bilgi her zaman açıktır.
Hı hı.
Ve ben orada o bilgiyi değil, o bilgiyi sorgulamayı, o bilgiyi sentezlemeyi ve o bilgiyi aslında eriştikleri o bilginin üstüne bir şey koyarak aslında bir şeyleri inşa etmelerini isterim ben. Dolayısıyla hani yaptığımız şey de burada ben Yani şunu çok hani öğrencilerim çok net bilir.
Hı hı.
Sen de mutlaka biliyorsundur, bunca yıllık hukukumuza dayanarak söylüyorum.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah.
Mesela kopya serbesttir benim dersimde. Ne yasaktır? Kopyala yapıştır yasaktır.
Yani.
Yani sen bir şeye, bir bilgiye açıktan erişiyorsan ve o bilgiyi kullanacaksan mutlaka o bilgiyi kendine has biçimde ifade etmen lazım. Dolayısıyla yani ne yasaktır? Ben Cem'den aldım bilgiyi, o bilginin aynısını yazarsam ve aynı örneği, aynı şeyi gösterirsem hoca bunu ne yapar?
Evet.
Bir tane Word dokümanı içine koyar ve intihal olduğunu net bir şekilde anlar bunu. Anlatabiliyor muyum?
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla yani sen onu oku, değişik bir şekilde ifade et, sen yine notunu al. Anlatabiliyor muyum? Ama bana onu okuduğunu, anladığını, idrak ettiğini ve o doğrultuda da bir çıt öteye gittiğini ispatla bana.
Aynen.
Ben bunu şey yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla burada birincisi bizim derslerimizin çoğu deneyime dayanır. O deneyim çerçevesinde işte grup çalışması vardır.
Hı hı.
Öğrenciler sürekli açık bilgidir. Birbirleriyle konuşabilirler. Böyle bir sınav mekanizmamız da budur. Sınav salonunda ya da işte sınıfta olmak zorunda değiller bir defa.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla pandemi döneminde bizim için aslında hiçbir değişiklik olmadı.
Evet.
Ne oldu? İşte öğrenciler geldi biz zaten derslerimizi sosyal medya üzerinde ya da şeyde hani öğrenciler şunu bilir. Ben mesela devam şeyi tutmam. Yani devam çetelesi tutmam.
Evet. Evet. Evet.
Neden tutmam? Çünkü şöyledir. Öğrenci gelir, aldığını alır, aldığının ötesine götürmesi için o dersi dinlemesi gerektiğini bilir.
Aynen.
Dolayısıyla ben derslerin hepsinin kayıtlarını koyarım zaten. O kayıtları, o sunum notlarını, ders notlarını, o kayıtları koyduğum zaman öğrenci onu dinler, ona göre bir şeyler hazırlar. Ya da şunu yaparım mesela, son senelerde, son 4-5 senedir onu yapıyorum. Önceden gönderiyorum dersin kaydını, ders notunu. Ödev veriyorum, araya ödev sıkıştırıyorum.
Hı hı hı.
O sıkıştırdığım ödevin şeylerini yapıyorlar, soruları çözüyorlar, o sorulara cevap veriyorlar. Dersten bir gün önce topluyorum onu ve ondan sonra bakıyorum öğrenciler nerede hata yapmışlar ya da nereleri eksik bırakmışlarsa dersimiz yarım saat sürüyor hocam.
Hı hı hı.
O yarım saatte ne yapıyoruz onu söyleyeyim.
Evet.
5 dakika, 10 dakika falan öğrencilere şey anlatıyorum ben. Diyorum ki bak bu yaptığınız derste, daha doğrusu bu size attığım derste siz şuraları eksik bırakmışsınız ya da yanlış anlamışsınız.
Hı hı hı
Bu yanlış anladığım şey şu. Dolayısıyla şu kısımda şuraya dikkat edin.
hı.
Haftaya şunu işleyeceğiz. Sorunuz var mı? 3-4 tane soru geliyor. Cevaplıyoruz, bitiyor. Tamam mı? Bu bize her zamanki bu pratik bize neyi sağladı Cem? Birincisi ben artık şuna inanıyorum.
Zamansız mekansızlık ilişkisi içinde bu yeni medya ortamının zaten bu deneyim içinde öğrencilerle bir araya geliş süremizi olabildiğince azaltmaya çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bu azaltmaya çalışma ve bu öğrencilerin benim ders notlarım ya da benim sunumumu istedikleri zaman almaları onlara şu avantaj sağladı bu pandemi döneminde.
Hı.
Öğrenciler şimdi bir evin sıkışmışlığında belki de 3-4 kardeş şey yapıyorlar. Bunların ikisi üniversiteye gidiyor, bir tanesi liseye gidiyor, bilmem ne.
Hı. Evet, evet.
Anne baba bir tarafta iş hayatında işte kendi yerlerine bununla ulaşmaya çalışıyorlar falan.
Aynen.
Zaten süre kısıtı var. Anlatabiliyor muyum?
Tabii tabii tabii. Bir makineyi birden fazla kişi kullanmak durumunda.
Bu süre kısıtı içinde Aynen öyle hocam. Dolayısıyla o bir hafta içinde öğrenci o makineyi istediği zaman kullansın ve bana ayırdığı süreyi minimize edeyim ben.
Harika.
Tamam, yani offline biçimde kullansın. O offline biçimde kullandığı şeyde biz yarım saat online bir araya gelelim, verimli biçimde online bir araya gelelim ve orada olsun ya da olmasın önemli değil. Ama o bir hafta, 2 hafta içinde istediğini yapsın ve ona yönelik olarak gerçek performansını ortaya koysun ve bu performansı illaki 3'er saatlik, hani bizim dersler 3 saat sürer çünkü.
Evet. <clears throat> Evet.
O 3 saatlik hani her hoca işte 3 saatlik bir dilimde öğrenciyi yakalasın, ne oluyor o zaman? Sabahtan akşama öğrenci bir makinenin içinde kalmak zorunda kalıyor. Birincisi verimsiz bir şey hocam bu.
Kesinlikle. Yani.
Ya gerçekten verimsiz. Hani benim işte kızım şu anda lise şeyinde yapıyor, yapmaya çalışıyor.
Hı hı hı.
Bir de şimdi ben mesela şu anda polisliğe gerek duymuyorum. Şu anda mesela bir sürü üniversitede ya da işte devlet kurumunda ya da sınavda şunu yapmaya çalışıyorlar. İşte yok kamera konulsun, ikinci bir kamera konulsun, öğrencinin işte nereye baktığı yapılsın falan filan. Ya ne oluyoruz ya? Yani öğrencinin siz performansını böyle mi ölçeceksiniz bu dönemde? Mümkün değil. Zaten ölçemeyeceksiniz bundan sonra. Aynı pandemideki gibi performans ölçmek zorunda kalacaksınız. Dolayısıyla işte bütün bunları aslında hani yıllardan beri bize ölçme, biçme, değerlendirme ve deneyimleme şansı kazandırdı yeni medya bölümü. Dolayısıyla bizim öğrenciler de bu bağlamda ve mezunlar da bu deneyim çerçevesinde bu dönemi yaşadılar, yaşıyorlar ve önümüzdeki dönemde de buradan çıkarttıkları derslerle bu işte yeni medyayı, dijitalleşmeyi öğretmeye, deneyimlemeye ve oradan o farkı yaratmaya çalışacaklar.
<clears throat> Evet.